Merhaba arkadaşlar, bu benim dünyama, Levent In Life kanalıma hoş geldiniz. İki kanalım olduğunu söylemek isterim. Bir tanesi yeni, önceki olduğu için biraz pasife geçti. Ama şu anda yeni kanalımda sizlerle birlikteyim. Umarım beğeni ve yorumlarınızı yazarsınız. Sayfama abone değilseniz abone olursanız çok ama çok memnun olurum. Şimdi bugün sizlere Cevahir Alışveriş Merkezi'nden, Decathlon'dan sesleniyorum arkadaşlar. Burada görmüşsünüzdür. Önceki videolarımda da birçok patenleri tanıtımını yaptım. Mesela diyelim çocuk patenlerinden tutun. Önceki videolarımda izleyebilir anne babalar, çocuklar, ona göre yetişkinlere kadar. Ve bugün sizlere Btwin şöyle göstereyim arkadaşlar. Daha sonra yakın çekim yapacağım. Modeline bakacağız. Bu da 500 modeli. Yeni gelmiş gördüğüm kadarıyla ya da ben yeni görüyorum. Free Ride diyor. Inline Free Ride paten arkadaşlar. Yetişkin diyor. 500. Şimdi bunun tanıtımına yavaş yavaş başlayalım arkadaşlar. Birincisi artı ve eksisinden mi başlayalım? İkisini de elimden geldiği kadar sizlere sunacağım arkadaşlar. Bu orta seviye 3.11 gram, yani 3 kilo 11 gramlık bir paten arkadaşlar. Yetişkinler için 82A paten tekerleğinin silikon, yani yumuşaklık derecesi daha doğrusu pateninin şeyi 82A. En ideali bana göre 85A. Bu gene söylüyorum, pürüzlü yerlerde, frenlemelerde ya da sürüş anında aşınma olasılığı yüksek ama yumuşak olduğu için pürüzsüz yerlerde rahatça kayar. Ama sert olan, yani sertlik derecesi artarsa arkadaşlar, o zaman pürüzlü yerlerde kayma olasılığı yüksek olur. Yani patinaj çekmek gibi düşünün. Şimdi gelelim dış kaplamasına, yani dış kısmına. Plastik arkadaşlar, bayağı sert, güzel. Bu anlamda benden artı aldı. Yani şöyle düşünün, eğer şu patenlerden olursa şayet, bunların tanıtımını da yaptım arkadaşlar. Bakın bunlar yumuşak. Şöyle göstereyim ben size. Görüyor musunuz arkadaşlar? Evet, bu oturur, sizin ayağınızı sabitler ama hareket ettikçe kuvvet, hız ve manevra kabiliyeti arttıkça ve zamanla bu özelliğini kaybediyor. Yani esniyor. Şimdi esnememesi gerekiyor. Aradaki fark bu. Bu çocuk patenin olması önemli değil. Buna benzer Yetişkin anlamında da bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani güçlü duruyor, sağlam duruyor. Ama şöyle düşünün. Siz sokakta paten sürüyorsunuz. Bir arabanın tekerleğine tesadüf ya da bilerek bilmeyerek kazayla geldi. İşte bu noktada düşün. Şurada. Bakın. Sert şöyle. Direkt geçer. Siz diyelim duvara çarptınız ya da siz çarptınız. Tümsek geldi. Ayağınız sürttü. O esnada çukura geldiniz. İşte burası sizi korumuyor tam olarak. Tam olarak diyorum. Kısmi. Ve burası diyelim sizi sadece sabitliyor. Korumuyor. Ama buna gelelim. Bu ise düşünün, bunun üstünden bir araba geçtiği zaman sizin ayağınızı hani büyük ihtimalle yüksek olarak koruyacak arkadaşlar. O darbeyi minimize edecek. Çok sertlik derecesini düşünebiliyor musunuz? Bu yönden kesinlikle hangi paten olursa olsun dış kaplaması plastik olan, kalın olanını tercih ediniz. Şimdi gelelim dış kaplamanın bu kısmına. Bakın çok güzel şekilde buradan sürtünmeye karşı korumuş. Muhteşem bir özellik. MF500'de de var. Birçok patende de var. Olmayanlarda da var. Şimdi gelelim buraya arkadaşlar. Şuraya bakıyoruz, bakın. Hiçbir yerde hava kanalı yok. Bu inanılmaz derecede dezavantaj bir durum. Kesinlikle hava kanalı olması gerekiyor. Neden böyle yapmışlar bunu da anlamış değil. Niye derseniz zaman içerisinde bu iç bot laylon olduğu için bu da bir de tabii ki çorap da koyacaksınız. O eğer çok büyükse paten çorap koyup, yani çorapla giyeceğiniz için yünlü çorap ya da diğer çorap türleri, havlu çorap diyelim. Onları giydiğiniz zaman nemi alır ama burada sonuçta bir şekilde koku olacak ve bakteriler üreyebilir. Bu işte havalandırmayla onu minimize ediyor. Ama havalandırma olmadığı için hem ısıyı almıyor, buradaki ısıyı almadığı için de bu sefer içeride ısı birikecek, çoğalacak ve bu inanılmaz derecede ter yapacak, bakteri sayısını arttıracak. Bu da ayağınıza mantar veya da ona benzer hastalıkları beraberinde getirebilme ihtimali var. Akabinde ısı arttığı için de bu sefer pateni kullanma süreniz de azalacak. Neden derseniz ayağınız bulanacak, çıkarma gereği duyacaksınız. Çıkar tak tarzında modlara girebilirsiniz. Tabii ki bu büyük, büyük bir dezavantaj. Onu da söyleyeyim. Ne olursa olsun havalandırması olmak zorunda. Bunda hiçbir yerinde havalandırma yok arkadaşlar. Gelelim klipslere. Bakın.
Şu klipsin içeri girmesi çok güzel bu esnada ve şu hizada olması, şurası birazcık dışarıda kalıyor ama olması çok iyi. Şurası sürtünmelerde kısmen burayı koruyor. Kısmen şu altlarda. Gelelim bu kısma. Bakın burası da koruyor. MF500'e tarzında. Gelelim şuna. Bu sesi duyduğunuz zaman bu klipsin güzel olduğu, güvenilir olduğunu, ben sana güveniyorum, seni korurum mesajını veriyor. Gelelim şuraya. Bakın. Burası o kadar önemli ki. Bakın ayağınızı kapattığı zaman şöyle olması gerekiyor. Evet. Kısmen burada biraz daha uzun olduğu için gördüğünüz gibi burası kilitleniyor. Bu kilitlenme anı, bunu da kapattığınız zaman burada birinci kalkan diye düşünün. Burası da ikinci kalkan. Şöyle ikinci kalkan olarak düşünün. Burayı tamamen sabitliyorsunuz. Yani bu ayak bileği burada sabit olmak zorunda. Bu sabitliği de bu klipsler çok güzel sağladığını görebilirsiniz. Özellikle bu arkadaşlar. Yani şöyle göstereyim ben size. Bakın. Bu da Fit 100. Görüyor musunuz? Dağlar kadar farklı. Bu paten yaparken buradan çıktığını düşünün. Zamanla burası aşınıyor. MF Fit 100. Bu bozuluyor. Bozulduğu zaman da görüyor musunuz? Hiçbir çıkartılacak yerleri yok. Yani çöp. Burası sabitlenmese buradan idare edeceksin. Bu da senin can güvenliğini riske atar. Şimdi geldik buna arkadaşlar, ikinci kısma. Bakın görüyor musunuz? Burada çekçekli bu. MF500 gibi çok güzel bir özellik. Onu söyleyeyim. Ve şurası çok iyi. Biraz kabarık durursa da buradan bir güvenlik önlemi var. Buradan darbe yediği zaman burayı koruyor arkadaşlar. Alttan değil. Diğer bir özellik de şurada vidalama sistemi. Bakın. Bu da şunu gösteriyor. Bu klips bozulduğu zaman şöyle göstereyim. Değiştirilebilir. Decathlon'un bildiğim kadarıyla, Decathlon'da bildiğim kadarıyla arkadaşlar Anadolu yakasında Maltepe'deki yerde parçaları var diye biliyorum. Ondan önce Ataşehir'deki Decathlon'da oradaki bir görevli arkadaş bana söylediği için önceki videomda da paylaştım. Bilmeyen arkadaşlara buradan bu bilgiyi sunuyorum. Şimdi gelelim Üst kısmı şuradaki arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Buradan değişim yapılamaz. Yani bu ne anlama geliyor? Buradan kırıldığı an şu üst kısmı çöpe at. Parçalarını sat. Yedek parçacı niyetine. Bildiğim kadarıyla MF500'de vardı. Bu büyük bir dezavantaj arkadaşlar. Diyelim şöyle göstereyim çocuk pateninde. Bakın şu. Bakın dairesel yapmışlar. Bu çocuğun gücüne göre dayanır gibisinden düşünülmüş. Ama arkadaşlar o şu çember kırıldığı zaman hiçbir işe yaramaz. Şimdi klipse geldik. Bağcık arkadaşlar iki tarafı sabitler ve buradaki zaten esneme payı çok azdır. Sabitlemeyi sağladığı için buradaki ayağı asıl burası korur.
Bu sadece kalkabiliyor.
Burası da ihtimale karşı önlem gibi düşünün.
Otomatik kullanmaya başlıyor.
Yedek önlem, güvenlik gibi düşünün.
Talimatı da var.
Ve bu ip şeyi de korur. Buradaki bağcıkları bağlamanız yeterli. Şimdi iç bota geçiyorum. Dış kısmını anlattım. Şuradan zaten gördüğünüz gibi taşımasında yardımcı oluyor arkadaşlar. İç bota geçmeden önce frame kısmına bakalım. Frame kısmına, yani iskelet kısmı asıl gövde ile tekerleğin arasında bütün yükü taşıyan, sistemi bütününü koruyan ve devamlılığını sağlayan, yani sürmeyi, o manevra hareketleri sağlayan, senin güvenliğini sağlayan nokta. Bu arkadaşlar demir. Yani demir dediğim alüminyum. Bütünsel olarak yapılmış, anlaşılıyor. Bakın burada alyanslarla sökülebiliyor. Arkadan söküm yapmıyorsunuz. Yani tek taraftan yapıyorsunuz. Tekerlekleri çıkartıp bilyaların temizliğini, bakımını, onarımı ya da tekerlekler aşındığı zaman değiştirmekte işin kolaylığını sağlıyor. Şunu söyleyeyim. Şöyle baktığın zaman şurada etli kısım, yani etli, yani alüminyumun kalın olduğunu görüyorsun. Bu da büyük orta seviye. Şöyle diyeyim, içi alaşımı da çok önemli. Bununla bir yere kadar zıplarsın. Mesela merdivenlerden aşağı pat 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 yaparsın ama bir yerden sonra dayanım gücü azalmaya başlar. Orta seviye olduğu için buna dikkat etmenizi rica ediyorum. Çünkü diğer bazı markalar istediğin gibi vur, kır, aş, atla dayanır. Ama bu orta seviye. Bunu söyleyeyim. O yüzden Frame'ı çok güzel. Yani şu anda bu güzel. Rahat rahat ilk başlayan ve orta seviye olanları götürür. Şimdi Frame'e gelelim arkadaşlar. Orta seviye bir frame dediğim gibi rahatlıkla sizleri götürür. Bilginiz olsun. Ama Şöyle plastik olursa Fit 100'deki gibi arkadaşlar, bir de perçinli bunlar. Bakın perçinli, birazdan buna geleceğim. Bu perçinli olduğu için ne yapacak? Kırıldığı zaman, çıktığı zaman kesinlikle tamiri yok. Çöpe at. Yani bütün para, o kıt paran, biriktirdiğin para çöpe gidiyor. Şimdi şöyle göstereyim. Gene bakın şurayı görüyor musunuz? Perçinli. İçeriden vidalama sistemi yok. Bu da bunun bütünsel olarak yapmışlar ama bu bir ürün performans taktik arkadaşlar. Bir süre gitsin, belli bir nokta kırıldığı zaman müşteriden kaynaklı deyip kırıldıktan sonra yenisini alacak. Ondan sonra çaresiz kalacak. Decathlon'a gelecek, elindeki mal ürünlerden alabilirsin diyecek. Ama alternatif olarak ne yaparsınız? Örnek veriyorum, ben çok tavsiye ediyorum. Freedom mağazasının Flying modellerini, X modelleri falan, onlara sayfasına girip bakabilirsiniz. X7 var, Optimum 7 var, Flying başlangıç için Flying Eagle, diyelim Hero B6, Falcon'lar var. Onlara bir bakabilirsiniz. Şimdi gelelim iç kısmına. Bakın şuradan görürsünüz. Şöyle rahatça. İçi vidalama sistemi var. Bakın şuradan. Bu da şöyle bir güzellik yapıyor. Buradan rahatlıkla vida, yani tekerlekleri çıkarttıktan sonra frame'ını değiştirebilirsiniz. Kasayı değiştirebilirsiniz. Yani böyle bir avantajı var. Dediğim gibi şuradaki avantaj yok. Bu klipsi değiştirme avantajı var. Burada yok. Bunun gibi artı ve eksilerini dikkate alırsanız güzel olur. Hatta altta iki delik de var. Oradan da havalandırma sistemi gibi düşünün. Vidanın yanında iki tane delik var. Burada da iki tane delik var. Bu oradaki sağlamlık derecesini arttırıyor arkadaşlar. Gelelim. İç bota geçiyoruz. İç bota geçemiyorum. <laughs> Geçti şaka. Şimdi evet. Arkadaşlar şöyle bir parça var. S500 FR S500 44-45 numara diyor. Bu içinde şurası iki deliği kapatıyor. Ama orada sabitlenmeyi sağlıyor. Ama bir yandan da havalandırmayı da sağladığını da görüyorum. Şöyle değil. Bunun şok emicisi yok. Ama buraya koymuşlar. Altta Şey olsun diye, hani böyle vurma anında şok emici kadar değil de onu çok böyle minimal bir sabitleyici diye bir parça koymuşlar. Ama bu şok emici değil. Zaten burada şok emici diye de yazmıyor. Bu bir dezavantaj. Zaten MF500'de şok emici var. Şimdi şöyle bakıyoruz. Laylondan yapılmış. Stabil. Buradan bağlantılı olduğu için değişik şey yapamadım. Çok sade bir görüntüsü var. Altı bakın şöyle. Pek özenilmediğini düşünüyorum. Ama şu yan dolguları kısmen güzel. İyi. Mükemmel değil. Yani hava, bakın şöyle plastik, şöyle gösteriyorum. Hava geçişli gibi duruyor. Ama ne kadar geçer ve de bundan ne kadar olsa bunun işlevi ne olur? Bundan hava geçişi olsa ne olur? Bu kapalı olduğu için çok zor bir şey. Yok, dezavantaj. Okey. Oturdu. Konfor alanı daha çok burası arkadaşlar. Çünkü kaval kemiği şuraya, topuk buraya oturması gerekiyor. Bakın buraya rahat oturuyor. Buradan sabitlenmesi gerekiyor. Sabitleniyor. Mesela diyelim klipsi gördünüz. Dememe gerek yok. Şu klipse bakın. Önceki videolarımda da söylediğim gibi sakın ha şunlara yanaşmayın arkadaşlar. Bakın çıt çıtlı olanlara yanaşmayın. Bunlar bozulduğu zaman bitiyor. Ömrü 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl. Hadi 5 yıl olsun, dikkat et. Ama sen hareket ettikçe bunlar zorlanacak, genleşecek. Ne yapacaksın? Çayırda, bayırda da, toprakta da sürüyorsun yeri geldiği zaman. Hani sonuçta asfalt yolda da ne yapıyor? Buraya toz parçaları, ip parçaları ya da ona benzer çaput, dal parçaları yapışıyor. Çıkarması da zor oluyor. Tıkanıyor ondan sonra. Şöyle bakalım. Bakın fit 100 burada. Görüyor musunuz? Vidalama sistemi yok. Yani sök tak yok. Burada bozulduğu zaman bu sabitleme bitiyor arkadaşlar. Sabitleme bitiyor. Yani risk. Ama bundaki sabitlemeye bakın. Görüyor musunuz? Yani taş gibi. Bunu kabul ediyorum. İyi tarafı bu. Frame'ı güzel. Tekerlekleri yumuşak. Götürür. ABEC kısmına bakıyorum arkadaşlar. Yani tekerleğin içerisindeki bilye kalitesine bakıyorum. Hiçbir bilgi yok. Bu Decathlon'un bir yaptığı eksiklik diyelim. Şöyle yapacağım. Bakın durdu. Devam ediyor. Yavaşladı, bitti ve durdu. Şimdi tabii yeni olduğu için tekerlekler belki zorlanacak diyeceksiniz. Ama şöyle diyeyim size. Mesela diyelim benim rollerblade patenime şöyle dokunduğum zaman jırt diye gidiyor arkadaşlar. İşte yakın zamanda bakım yaptırdım. Mesela akıyor, durmuyor. O da ABEC yedi. Hani kalite düzeyi değişiyor. Bu ama rahatlıkla götürür.
Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Burada artılarıyla söylediğim gibi dış kısmı çok güzel ama havalandırması yok. Dezavantaj. Frame'ı çok iyi, güzel. Rahatlıkla kaldırır. Orta seviyede zıplamalarda ama çok büyük zıplamalar yapmayın, tavsiye etmem. Sokak pateni için ideal ama vücut ayak ısındıkça, burada ter yaptıkça bakteri olayına dikkat edin ve ısındıkça ayağında ne kadar tutabilirsiniz? Bu çok önemli yazın özellikle. Bu dış koruması çok güzel, klipsleri çok iyi. Onu söyleyeyim size. Şuradaki korumaları. Dezavantajı şuradaki kırıldığı zaman dediğim gibi hiçbir işe yaramaz. Klipslerin yer değiştirilebiliyor. İç botu dış kısmın kaplaması güzel ama alttaki kısımları tam iyi değil. Plastik olması, havalandırma olması hiçbir işe yaramaz. Çünkü dışarıdan havalandırması yok arkadaşlar. Ve güzel taraflardan birisi klipsinin buradan çıt çıtlı olup senin rahatlıkla yapmanı kolaylaştırıyor. İşini yani sıkmanı kolaylaştırıyor arkadaşlar. Onun dışında tekerlekleri rahatlıkla götürür ama zaman içerisinde bir yıl içerisinde sokakta sürdüğünüz için o aşınmalardan dolayı çabuk eriyebilir. Bu mesele değil. Sonuçta bunu alıyorsunuz, kullanacaksınız. Her koşulda rahatça kullanın, erisin, yenisini alın. Yani 82A ise siz 85A alırsınız. Ona göre sertlik derecesine göre tekerlek değiştirebilirsiniz. ABEC 9'lar var. Titanyum ABEC 7 de olsa 9 titanyumlar var. Onları tavsiye ederim sizlere. Evet, Freeride pateni tanıttım arkadaşlar Decathlon'dan. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Sayfama abone değilseniz abone olursanız çok memnun olurum. İnan ki sizin manevi desteğinizle bütün herkes paten alırken nelere dikkat etmesi gerektiği hakkında bilinçlenmesi gerekiyor. Ona göre elindeki kıt parayı en iyi paten, kendisine göre en iyi pateni seçip gidebildiği kadar en uzun ve can güvenliğini, sağlığını düşünerekten ve kendi eğitimini, paten eğitimini, zevkini, mutluluğunu yaşaması için patenin nasıl, nelere dikkat etmesini bugünü anlattım sizlere ve bir paten tanıtımı da yapmış oldum. Fit yüzü de anlattım arkadaşlar. Önceki videolarda izlerseniz çok ama çok memnun olurum. Kendinize iyi bakınız. Görüşmek üzere.